İngiltere'nin geçen hafta 87 yaşında vefat eden eski başbakanı Margaret Thatcher son yolculuğuna uğurlanıyor. Dün geceyi İngiliz parlamento binasının altındaki Azize Mary Şapeli'nde geçiren Thatcher'ın naaşı sabah Westminster'dan cenaze aracıyla alınarak törenin yapılacağı Aziz Paul Kilisesi'ne doğru yola çıkartıldı. Bu kısa seyahat sırasında naaş, Thatcher'ın 11 yıl süren başbakanlık görevi sırasında konutunun bulunduğu Downing Sokağı önünden geçtikten sonra at arabasına nakledileceği Clement Danes Kilisesi'ne getirildi.
You have made and judge us with infinite sorrow of party.
Kilisede düzenlenen ufak tören sonrası tabut 6 kraliyet atının çektiği arabayla Aziz Paul Kilisesi'ne doğru hareket etti. Kortejin geçişi sırasında yaklaşık 700 asker saygılarını sunmak için yol kenarına dizildi. Demir Lady'yi sevenler tabuta çiçekler atarak eski liderlerini uğurlarken ufak çaplı ve sessiz bazı protestolar da gözlerden kaçmadı. Thatcher'ın naaşının bulunduğu tabut daha sonra çoğu Falkland Savaşı'na katılmış birliklerden seçilen askerlerin omuzunda Aziz Paul Kilisesi'nin içerisine alındı.